Kripto Ekonomi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda Bitcoin'e el alacağız. Bitcoin'in elli sekiz bin zirvesinden sonra yaptığı düşüşü konuşacağız. Bunun öncesinde sizler de temel analiz yapmak istiyorsanız, temel analizi nasıl yapacağınızla ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımızın oynatma listesindeki temel analiz videolarını, burada bulunan altı videoyu izleyerek sizler de temel analiz konusunda bilgi sahibi olabilir ve alım satımlar öncesinde almak istediğiniz coin ile ilgili temel analizi yapmayı buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında çeşitli altcoin incelemelerine devam ediyoruz. Sizin de incelememizi istediğiniz altcoin'leri yorumlar kısmından bize bildirirseniz biz de e, talep sırasına göre o altcoin'leri inceleme videoları çekiyoruz. İncelediğimiz altcoin'ler belli bir e, kriterlerden geçirerek inceliyoruz arkadaşlar. Özellikle kurumsal yapısını koruyan, e, geçmişte de e, geçmişte de uzun zamandan beri hayatımızda olan, e, belli bir seviyede olan altcoin'leri inceliyoruz. Çünkü grubumuzdaki ve kanalımızda bizi izleyen yatırımcıları üzmek istemiyoruz. E, böylelikle bunu da dedikten sonra e, Bitcoin grafiğine geçelim arkadaşlar. Bitcoin şurada gördüğünüz gibi yirmi bir Şubat tarihinde elli sekiz bin doların da üzerine çıkarak e, tüm zamanların rekorunu kırmıştı. Bir de şunu da belirtelim. Bugün e, Bitcoin kırk yedi bin dolara kadar geriledi. Bugün tarihi yirmi yedi Şubat saat yirmi bir otuz arkadaşlar. E, yaklaşık altı gündür bir düşüş trend, trendinde Bitcoin. Bunun yanında arkadaşlar şöyle söyleyelim. elli sekiz bin dolar seviyelerindeyken özellikle ben elli, elli ve ellinin üzerine çıktığı andan itibaren Kripto Ekonomi Telegram grubumuzda da e, diğer çekmiş olduğumuz videoların bazılarında da bir düşüş beklentisi içerisine girdiğimi söylemiştim. E, bunu bir önceki videolara giderek ve Telegram grubumuzdaki geçmiş mesajlara bakarak da e, teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben e, Tesla haberinden sonra zaten çok yükselmiş olan Bitcoin'in çok çok hızlı bir şekilde, anormal bir şekilde çok fazla yükseldiğini düşünüyordum. E, gerçekten de yüzde doksan yüzde doksan beşlik bir e, çıkış vardı. Hiç duraksamadan özellikle elli sekiz bin dolara kadar. Bundan sonrasında da, yani hatta daha öncesinde ben düzeltme bekliyordum. Özellikle elli iki elli üç bin dolardan sonra kesinlikle sert düzeltmeler geleceğini söylemiştim. Bu elli bir elli iki bin dolar seviyesinden olmadı ama elli sekiz bin dolardan e, güzel bir düzeltme geldi. Yaklaşık yüzde yirmilik bir düşüş yaşandı. Sonrasında e, Bitcoin kırk beş bin dolar seviyelerine kadar burada geriledikten sonra Tekrar e, kırk yedi kırk sekiz hatta elli bir elli iki bin dolar seviyelerine kadar yükseldi. Şimdi burada ben e, elli bir bin elli iki bin dolar seviyelerinden tekrar grupta düşüş beklentisini yineledim. Çünkü e, belli bir kar satışı vesaire geldikten sonra e, yukarıya yönlü bir hareket yapıyor. Dolayısıyla bu kırk yedi binden kırk beş kırk altı bin seviyelerinden yapılan yüklü alımlarla fiyat yine elli elli bir elli iki seviyelerine kadar gelmiş oldu. Bunun dışında tekrar fiyatımız şu an kırk yedi bin seviyelerinde. Ben de e, yirmi dört Şubat itibariyle şu e, desteği çizdim arkadaşlar. Bu destekte kırk beş bin olarak bir destek gördüm. Bu desteği yine grubumuzdan paylaştım arkadaşlarımızla. Şimdi de sizlerle paylaşıyorum videolarımızı izleyen arkadaşlarımıza. Şimdi kırk beş bin dolar seviyesini arkadaşlar toplamda şurada bir, şurada iki ve bugün olmak üzere üç defa farklı zaman dilimlerinde test etmiş oldu. Ee, burada toplamda üçüncüde de kıramadıktan sonra kırk beş bine ben özellikle dördüncü deneyişinde sert bir şekilde kırılma olabileceğini düşünüyorum. Bu kesinlikle olacaktır veya yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da belirteyim. Ee, arkadaşlar bunun yanında e, burada Bollinger bantlarına bakalım. Yine en alttaki bantımız şu an e, seviye olarak kırk dört bin sekiz yüz elli dolar seviyelerinde. Ama biz yine fiyat olarak en alt bantın da üstündeyiz arkadaşlar. Bollinger bantlarına baktığımızda. Ee, bunun yanında R S I'ye bakalım arkadaşlar. dört saatlik grafikte şu an R S I'miz kırk üç nokta elli. Bunun yanında bir de e, dört saatlik değil günlük bakalım arkadaşlar R S I'ye. R S I'miz elli elli bir seviyelerinde çok e, stabil bir şekilde şu an hareket ediyor. Orta e, bir değerde. Yani aşağı yönlü ya da yukarı yönlü şu an yorum yaptırmıyor bize çok fazla R S I arkadaşlar. Yine M A C D indikatörüne baktığımız zaman da günlükte Bitcoin sıfırın üzerinde turuncunun maviyi e, kırıp daha doğrusu kesip üste geçtiğini görüyoruz ki bu da bize zaten düşüş olarak e, yansıyor. Bu düşüşün sebeplerinden bir tanesi de bu zaten tekrar e, elli bir elli iki bandından e, hatta hatta işte elli sekiz bandından sonraki düşüşü bize işaret etmiş. E, dört saatlikte yine M A C D'ye bakmak istiyorum. Burada da sıfırın altındayız bu sefer. Bu sefer mavi turuncuyu kesmiş. Yükseliş e, var şurada yeşilde de gördüğünüz gibi. O da kırk yedi bin, kırk beş bin hatta bugünkü rakam itibariyle kırk dört bin seviyelerinden arkadaşlar e, kırk sekiz bin lira, dolarlara çıkmasından kaynaklı M A C D'nin e, gösterdiği. Bunun yanında e, çerçeveye genelden bakacak olursak arkadaşlar, şöyle sizin için de ekranı büyüttüğümde Ben burada yine yinelemek istiyorum. Birinci bir denememiz oldu. Bunun yanında burada şurada ikinci bir denememiz ve şurada da bugün üçüncü bir denememiz yaşandı arkadaşlar. Büyük ihtimalle bundan sonraki denemede ise e, gün söyleyememekle birlikte ileriki günlerde belki yarın e, çok daha sert bir kırılış olması muhtemel arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Benim şahsi beklentim grupta da yaklaşık sekiz on defa e, yirmi dört Şubat'tan beri yazdığım e, özellikle kırk bin dolar seviyesi ve otuz yedi otuz sekiz bin dolar kadar düştüğünde de kesinlikle şaşırmayacağım yönünde paylaşımlarımı sürdürüyorum. E, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kesinlikle öngörülerimi, düşüncelerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Bunun yanında grafikte şu an e, genel olarak iki bin yirmi bir başından beri inceleyecek olursak arkadaşlar, şöyle baktığımızda grafiğe benim karşıma şöyle bir, hemen şöyle çiziyorum tekrar sizin için. Böyle bir e, direnç noktası. Bunun yanında da şu sembolik okumu da buradan kaldırayım daha iyi görünmesi açısından. Burada da arkadaşlar yine şu kırk beş bin doları da sildiğimde e, son yaklaşık iki aylık baktığımızda burada e, yine bu destek ve direnç arasında arkadaşlar hareket ettiğini net bir şekilde görüyoruz. Burada bir test etmiş, kıramadan devam etmiş. Burada bir test etmiş, kıramamış. Burada yine bir test etmiş, kıramamış arkadaşlar. Burada yine ona göre tekrar bu sefer direnci test etmiş, kıramamış ve tekrar günümüzde de yine burada test etmeye devam ediyor. Arkadaşlar toplamda yine burada da e, dört saatlikte son iki aya baktığımızda e, birden fazla, şöyle ki burası bir, şöyle iki, üç, burada da dördü test etmiş son iki aya baktığımızda ve dört saatlikte. Bundan sonraki testinde yukarı yönü gidip sonra aşağısına sert bir kırılımla fiyatın otuz yedi otuz sekiz bin dolarlara kadar çekilebileceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Peki korkmamıza gerek bir sebep var mı? Kesinlikle yok. otuz sekiz bin dolar seviyesine e, Bitcoin'in düşmesi demek şu demek arkadaşlar. Hemen onu yine grafik üzerinde gösterelim. Şu anki bulunduğumuz seviye kırk yedi bin. Biz gidip burada e, otuz yedi bin dolar, otuz sekiz bin dolar seviyesine düşersek arkadaşlar, Burada yüzde on sekizlik bir düşüş demek oluyor bu. Ekranda da gördüğünüz üzere on sekiz bin, yüzde on sekizlik bir düşüş. yüzde on sekizlik düşüş de Bitcoin'de normal arkadaşlar. Bu bir anda da gelebilir, kademeli olarak da gelebilir. Onu da yine belirtmiş olalım. Gelen, genel olarak incelediğimizde yükseliş trendimiz sürüyor. Bu tamamıyla bir düzeltme, bir geri çekilme, bir kar satışı olarak değerlendirilebilir. Çünkü özellikle son birkaç aydır Elon Musk'ın yaptığı paylaşımlarla Bitcoin adeta şişmişti arkadaşlar. Hiç gitmemesi gereken elli sekiz bin dolar seviyelerine ha, olumlu gelen haberlerin etkisiyle, FOMO etkisiyle çok fazla yükselmişti. Bunun akabinde de yüksek kar satışları geldi, yüksek düzeyde. Dolayısıyla da e, düşüşler yaşandı. Fiyatımız şu an an itibariyle kırk yedi bin dolar seviyesinde. Bunun akabinde de benim beklentim otuz yedi otuz sekiz bin dolar seviyelerine kadar çekilme olabilir. Bizi burada endişeye düşürecek olan çekilme otuz beş otuz altı dolar bin doların altına. otuz beş bin doların altına çekildiği zaman farklı endişeler veya farklı e, düşünceler içerisine geçebiliriz. Burada da yine kontrol edeceğimiz ikinci bir değer e, Bitcoin'in dominansı olacaktır. Bitcoin'in dominansı şu an ekranda gördüğünüz gibi yüzde altmış bir buçukluk bir seviyesi var. E, on beş Aralık'ta bu altmış dörtmüş. Bundan üç Ocak tarihine baktığımızda da yüzde yetmiş üçlük bir dominans varmış. Son iki aydır altcoin'lerde insanların yaptığı karların asıl ve ana sebebi buradaki yüzde yetmiş üçten yüzde altmış bire kadar yaşanan düşüş, Bitcoin dominansının düşmesi sonucu biz altcoin'lerde belli oranlarda ciddi, bazı coin'lerde çok ciddi karlar elde ettik. Bunun sebebi Bitcoin dominansının düşmesi. Bizim altcoin'lerde özellikle yaşadığımız karları, yani aldığımız ve yediğimiz e, ekmek tamamıyla Bitcoin'in dominansının çok ciddi bir orandan çok ciddi bir noktaya düşmesi arkadaşlar. Bununla ilgili olarak Bitcoin dominansıyla ilgili eğer genel bir bilgilendirme videosuna ihtiyacınız varsa, dominans ne demektir, nasıl kullanılır, ne işe yarar gibi e, sorularınız varsa o zaman yine e, Kripto Ekonomi YouTube kanalından e, bizim burada Bitcoin dominans nedir, e, hakimiyet nedir isimli videomuzu izleyerek bu konuyla ilgili aklınızdaki tüm sorulara cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle dedikten sonra videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, Kripto Ekonomi YouTube kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, sizleri Kripto Ekonomi Telegram grubumuza da mutlaka bekliyoruz. Orada e, çeşitli paylaşımlarda bulunuyoruz. E, sohbet ediyoruz. E, sorularımız olursa onlara da orada cevap arıyoruz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.